Bu ne ya İstanbulspor? Hedeflerimizden bir tanesi Türkiye Kupası. Gerçekten bu sene bakıldığında Avrupa'ya direkt gitmek adına bütün takımların arzu ettiği bir kupa. Çok daha farklı değer arz etmeye başladı her takım için. Bizim adımıza da önemli bir hedef. Bugün kazandığımız için mutluyum. 30-35 dakikalık oyun hantal. Çok karşılığı yoktu sahanın içinde iki takım adına da. Sonra biz biraz daha oyuna girdik. Son 10-15 dakika pozisyonlar ürettik. İkinci yarıda bence oyun hakimi olan taraf bizdik. Rakip tamamen geldiği anlarda golleri buldu. O bizim dengemizi bozmadı. Oyuncuların iştahı, arzusu bizim adımıza çok önemli ve değerliydi. Son 6-7 maçta süre gelen iştah, arzu, kazanma isteği beni çok mutlu ediyor. Sonuna kadar mücadele ettiler. Sonuna taşıdılar maçı. Kolay değildi 120 dakika sonunda bunu yapabilmek. Kazanan taraf olmak güzel. İki takım oyuncularını da tebrik ediyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.